Tamam hocam. Elhamdülillah e, Katar ameliyatımız doktorların demesine göre iyi geçti inşallah. Bu gece de hastanede kalırım. İnşallah çarşamba akşam e, mektubat dersinde gözüm daha iyi inşallah İnşallah çarşamba YouTube mektubat dersinde buluşuruz. Efendimiz Hazretimiz gözlerime çok dua ederdi. Ya Rabbi gözünü tefsire bağışla diye bugüne kadar geldik. 40 senelik şeker hastalığı tabii. Benimle beraber şeker olanların kimisinin bacakları kesildi, kan karan oldu, kimisi kör oldu. Birçok tanıdıklarım oldu. Efendi Hazretlerimizin duası bereketle bugüne kadar gözlerimiz mahfuz oldu. Bir gece rüyasında Ahmet'in gözüne ne oldu diye bağırarak uyandı, kalktı. Hacı yanına gitti. Ne oldu efendim? Dedi. Yok yok bir şey vardı ama geçti, geçti dedi. Ee, bu şekilde bizim e, gözümüze kadar her şeyimizle ilgilenen fiirimiz Rabbim kabrin nuru eylesin, derecini eylesin. Onun yüzü sürümetine, tesiri kitaplara ve sizin hizmetlerinize bağışlasın. Eee dualarınızı eksik etmeyin. Ee, i̇nşallah Rahman, hayırlı bir çarşamba akşam sohbette. Ee, Perşembe zaten ayları geleceğiz inşallah. Sohbetlerde buluşuruz. Rabbim emanet ederim. Selamun Aleyküm. Rahmetullahi ve Berekatuhu.